Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Horazgil. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ral kodumuz yedi bin on altı antrasit gri. Boyayacağımız malzemeler arkadaşlar demirden masa, sandalye, bahçe mobilya ekipmanlar arkadaşlar. Onların videosunu yapacağız. Umarım güzel bir video olur. Malzemelerimizi şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Onlar şu an temizlenecek ve temizlendikten sonra aparatımızı asacağız ve boyaya başlayacağız inşallah. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Evet, malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Ral kodu yedi bin on altı antrasit gri. Bahçe mobilya koltuklar arkadaşlar bunlar. Şöyle biz de güzelce sanatımızı konuşturup yedi bin on altıya boyayacağız arkadaşlar. Evet, malzemelerimizi astık arkadaşlar. Evet, şu an bir tane koltuk, bir tane masa kaldı asılacak. Ve onları da astıktan sonra boyaya başlayacağız. Demirden oturma grubu. Ateşle temizliğimizi de yaptık arkadaşlar. Ve malzememiz biraz soğusun ve ardından boyaya başlayacağız.
Boyamızı koyduk arkadaşlar ve boyamaya başladık. Ral kodumuz yedi bin on altı antrasit gri. Gördüğünüz gibi malzememizi önce ilacla temizledik ve arkasından ateşle temizledik. Ve malzememiz soğuduktan sonra Ral kodu yedi bin on altı polyester boyaya boyuyoruz arkadaşlar. Bahçe mobilyasıymış arkadaşlar bunlar. Şöyle Bilal ustam orayı boyarken ben şunları göstereyim. Bu tekli arkadaşlar. Tekli sandalye ya da koltuk diyeyim. Bu da aynısı. Ve bir de masası var. Şu an Veli ustam da onu getiriyor zaten. Şöyle göstereyim. Bu da masası. Veli ustam şöyle çekil de onu bir çekeyim ben. Hah. Bu da masası olacak arkadaşlar. Bunlar da oturma grupları. Şu an boyamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Boyası bittikten sonra da tekrar videosunu alacağız. Sizlerle paylaşacağız. Malzemelerimizi boyadık arkadaşlar ve şu an pişmek üzere fırınımıza gidiyor malzemelerimiz. Ve piştikten sonra dışarıya çıkaracağız. Malzemelerimiz çıktı arkadaşlar. Demirden oturma grubu bahçelere. Şöyle yedi bin on altıya boyamıştık. Ve geriden göstereyim arkadaşlar. Bu üçlüsü herhalde. Şunlar da sandalyesi ve bu da masası olacak. Yakından boyamızda kontrolünü yapalım şöyle. Boyalar harika olmuş arkadaşlar. Böyle. Bu da masası. Masayı da şöyle göstereyim. Çapraz. Arkalarının da resimlerini çekeyim. Ral kodu yedi bin on altı bahçe oturma grupları arkadaşlar. Statik boyaya boyadık. Ve bugünkü videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Umarım yaptığım videoyu beğenirsiniz. Herkese sevgi ve selamlarla hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.